Sen nasıl inek eti yersin? Böyle bir saçmalık olabilir mi? İnsanlara böyle bir yaklaşım olabilir mi? O zaman biz de inek eti yiyoruz. Bizim akıbetimiz ne olacak? Onlara mı soracağız bunu? Herkesin herhalde vejetaryen olması beklenemez. Böyle bir durumda söz konusu değil. Ama bunlardaki mantık, kafa yapısı bir taraftan inanç özgürlüğü diyeceksiniz, bir taraftan düşünce özgürlüğü diyeceksiniz. E benim inancımın gereği bu değil. E senin inancının gereği olabilir. Ben senin inancına saygı duyuyorum. Sen benim inancıma niye saygı duymuyorsun? Onun için bu ikili farklı bir şeyi kesinlikle anlamak mümkün değil. Bizim ülkemizde domuz eti yiyenler var. Biz niye domuz eti yiyorsunuz diye bunlara bugüne kadar asla müdahale etmedik. Ve etmiyoruz da. Niye? E onun inancının gereği odur, yiyebilir. Bizi çok da ilgilendirmez. Ama bunların inanç hürriyetini anlamak mümkün değil. Ve şu anda Hindistan'ın Azad Keşmir'de geldiği noktanın tanımı mümkün değil. Anlaşılır değil. Ve şu anda adeta Azad Keşmir bir açık hava hapishanesine döndürülmüş vaziyettedir. Buradaki insanlar adeta bu açık hava hapishanesinde mahkum konumundalar. Giriş, çıkış vesaire adeta yasak durumda ve yarın o bölgede ne tür kanlı eylemler olacağını şimdiden ben düşünemiyorum. Anlamak ve anlatmak da istemiyorum. Son dönemlerde özellikle Hindistan'da Azad Keşmir olaylarıyla bütünleşen bir dönemde orada sadece inek eti yedikleri için kırbaçlanan, hatta palalarla dövülen, ölüme mahkum edilen oradaki Müslüman gençleri neyle acaba savunacağız? Nasıl onların insan hakları noktasından haklarını savunur hale geleceğiz? Kıymetli dostlar, cehaletten beslenen nefret söylemiyle mücadelenin ilk adımı eğitimdir. Ve bu gelişmeler üzerine Hindistan'ın Dışişleri Bakanı, ülkemizdeki büyükelçileri, bunlar Türkiye'nin Azad Keşmir'e yaklaşımını doğru bulmadıklarını söylüyorlar.
Yani bizim herhangi bir ülkedeki gelişmeleri biz o ülkelerdeki yöneticilere sorarak veyahut da onlardan izin alarak mı politikamızı belirleyeceğiz? Böyle bir şey mi var? Dünya siyasetinde böyle bir şeyi anlamak veyahut da anlatmak asla mümkün değil. Günümüzde nefret söylemine, kültürel ırkçılığa, ayrımcılığa, kutsal değerlere hakarete en fazla maruz kalanlar ne yazık ki Müslümanlardır. Müslümanların işyerleri, evleri, ibadethaneleri hemen her gün ırkçıların ve faşist grupların hedefi oluyor. Müslüman kadınlar sırf başörtüsü taktıkları için sokakta, çarşıda, iş yerlerinde tacize uğruyor. Yurt dışındaki altı buçuk milyon insanı nefret söylemi ve saldırılardan etkilenen bir ülke olarak bu soruna gözlerimizi yumamayız. Popülist siyasetçiler ve medya tarafından normalleştirilmeye çalışılan nefret söylemini bir kez de burada lanetliyorum. Mevzuattaki boşluklar düzeltilmeli. Nefret söylemi fikir özgürlüğü parantezine asla alınmamalıdır. Nefret suçlarının cezasız kalıp kalmayacağı konusunda zihinlerde oluşan şüpheler mutlaka giderilmelidir. Polise, yargıya ve diğer ilgili mercilere iletilen şikayetler ile yapılan işlemlerin kaydı ve raporlanması şeffaf bir şekilde yürütülmelidir. Böylece suçların üzerinin çeşitli bahanelerle örtülmesinin önüne geçilmelidir. İslam düşmanlığı, popülizm, ırkçılık ve yabancı karşıtlığının en yaygın aracıdır. Maalesef bu tarz söylemler günün her saatinde sosyal medyada, televizyon programlarında, siyasetçilerin içe ve dışa yönelik beyanlarında normalleştirilmekte, adeta sıradan hale gelmektedir. Unutulmamalıdır ki Holocaust'tan Bosna'ya, Ruanda'dan Myanmar'a insanlığa karşı en büyük suçların işlenmesinde önce nefret söyleminin ayak sesleri duyulmuştur. Ruanda'daki katliamları gerçekleştiren Batı'yı kimse hesaba çekmemiştir. Orada milyonlar öldürülmüştür. Ama kimse Batı'ya siz böyle bir katliamı nasıl yaparsınız, nasıl yaptınız dememiştir.
Ve yine aynı şekilde uluslararası toplum her biri tarihe kara bir leke olarak geçen bu acı tecrübelerden gereken dersleri çıkarmamıştır. on beş Mart iki bin on dokuz tarihinde az önce İmran Han kardeşim de ifade etti, Christchurch'te iki camiye karşı gerçekleştirilen ve elli bir Müslümanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan terör saldırısı sorunun geldiği vahim boyutları tüm dünyaya göstermiştir. Hiç şüphesiz bu olay kökleri derinlere inen bir kinin, saplantının, Müslümanlara yönelik habis bir nefretin dışa vurumudur. Ben bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Terör eyleminden sonra örnek bir tutum sergileyen Yeni Zelanda halkına buradan teşekkür ediyorum. Christchurch terör eylemi Müslümanların ve masum insanları hedef alan ne ilk ne de son bir saldırıdır. Bundan önce de Müslümanlar ve diğer inançlara mensup topluluklar şiddete, zorbalığa ve katliamlara maruz kalmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Solingen'de neonaziler beş vatandaşımızı evlerini ateşe vererek kalleşçe şehit ettiler. bin dokuz yüz doksan dört yılında El Halil'de İsrailli bir işgalci Halil İbrahim Camii'nde sabah namazı kılan yirmi dokuz Müslümanı şehit etti, yüz yirmi beş Müslümanı da yaraladı. iki bin on bir yılında Oslo yakınlarındaki Utoya adasında yetmiş yedi can beyaz ırkın üstünlüğüne inanan bir cani tarafından öldürüldü. iki bin on beş senesinde Chapel Hill kentinde üç gencimiz yine bir ırkçı tarafından evlerinde vurularak katledildi. iki bin on yedi yılında Kanada'daki cami saldırısında altı Müslüman hayatını kaybetti.